Günaydınlar arkadaşlar. Bugün 15 Mart Salı ve BİM aktüel ürünleri gelmiş. Süt ürünleri çoğunlukla var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım neler gelmiş bir görelim hep beraber. İlk göstereceğim şey laktozsuz süzme peynir var. 580 mg. Şöyle bir göstereyim sizler için. Fiyatı ise 21 lira 90 kuruş, yani 22 lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise probiyotik süzme peyniri var. Bu da 500 mg. Bunun da fiyatı 22 lira. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bu da süzme peyniri oluyor. İki çeşit oluyor. Bir de Kerem markasının laktozsuz labnesi var. 180 mg. Bunun da fiyatı 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise Aknas gurme dil peyniri var. 250 mg. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise Aknas gurme olgunlaşmış beyaz peyniri var. 500 mg. Fiyatı ise 30 TL bir fiyatı var. Böyle şöyle göstereyim sizler için. Aknas markanın tam yağlı tost peyniri var. 2 kilo. Bunun fiyatı ise 90 TL bir fiyatı var. Gayet büyük. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bir diğer ürün ise Dost Çiftlik kaşkaval peyniri var. 400 mg. Bunun fiyatı ise 28 lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise Aknas markasının tam yağlı tost peyniri var. Böyle dilimli şekilde hazır. Fiyatı ise 60 lira bir fiyatı var. 1 kiloluk. Bir göstereyim sizler için. Dost markasının tereyağısı var. Top olanı 500 mg. Fiyatı ise 40 TL bir fiyatı var. Aknas markasının probiyotik beyaz peyniri var. 900 mg. Fiyatı ise 40 TL bir fiyatı var. Gayet büyük, güzel. Aknas gurme İzmir tulum peyniri var. 250 mg. Fiyatı ise 19 TL bir fiyatı var. Bu hafta dolu dolu süt ürünleri gelmiş buraya. Bir diğer ürün ise şöyle Aknaz'ın gurme sepet peyniri var. 250 mg. Fiyatı ise 21 lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise şöyle Milagiç peyniri. Bu da 250 mg. Fiyatı ise 21 lira. Bu da Aknaz gurme oluyor. Kerem markasının organik lablesi var. 180 mg. Bunun fiyatı ise 15 TL bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bir diğer ürün ise böyle Aknas Çiftlik rende mozzarella peyniri var. 200 mg. Bunun fiyatı ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Dost fit kakaolu sütler var. Bir göstereyim. Fiyatı ise ceviz aromalı şöyle bir süt var. Bunun fiyatı ise 7,5 TL bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise Dost markasının çikolatalı sütü var. 200 miligram, fiyatı ise 4 lira bir fiyatı var. Bir de bunun çilekli olanı da var. Bu da aynı şekilde 200 miligram, fiyatı ise 4 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim sizler için. Bir diğer ürün ise orman meyveli kefir var. Dost markasının 250 miligram, fiyatı ise 5 TL bir fiyatı var. Bir de şurada çilekli olanı var. Bakalım başka hangi ürünler var. Şöyle iki çeşit gelmiş. Fiyatları ise 5 TL bir fiyatı var. 250 miligram. Bir diğer ürün ise yarım yağlı pastörize çikolatalı süt var. 1 litre. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bunun fiyatı ise 12 lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise Dost Çocuk Devam Sütü var. Bunun fiyatı ise 9 TL, 500 miligram var içinde. Şöyle yoğurtlar var. Laktozsuz Dost yoğurdu 750 miligram. Fiyatı ise 10 TL bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Burada da şöyle bidon peynirleri var. Şöyle 2 kilo Dost markasının. Bunun da fiyatı 19 lira bir fiyatı var. Şimdi de bir diğer ürünlere geçiyoruz. Burada da Ofçay Hazine Zengin Devam Dem diyor. Siyah çayı var. 15 adet var içinde. Fiyatı ise 29 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim size. Bir diğer ürün ise Ofçay'ın tiryakisine iyi sohbet iyi çay diyor. 1 kilo. Bunun fiyatı ise 33 TL bir fiyatı var. Jarkos'un filtre kahvesi var. Bunun fiyatı ise 33 TL bir fiyatı var. 250 miligram. Şöyle bir göstereyim sizler için. Nescafe markasının şöyle bir göstereyim. Bardağı da Paşabahçe Gold kahveler var. 150 miligram. Fiyatı ise 50 TL bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Cam fincan hediyesi. Doğanay markasının turşu suları var. Şöyle bu acılı oluyor. Bir de acısız olanı var. 1 litrelik. Fiyatları ise 5,5 TL bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim bunu da. Bu da acısız olanı. Turşu suyunun. Bir diğer ürünü ise böyle ikili olarak satılıyor. Friko ve 7 gün gazoz portakal çeşitleri. Her biri 1 litre. 2 adet. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bir ikili olarak. Fiyatı ise 10 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Tamax markasının domates salçası var. 700 miligram, fiyatı ise 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
TMO markasının kırmızı iç mercimeği var. Göstereyim. 1 kilo, bunun fiyatı ise 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Dardanel Ton Klasik Akdeniz Mucizesi ayçiçek yağı 200 miligram her biri. 2 adet var içinde. Fiyatı ise 40 lira bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise böyle tavuk aromalı hazır noodle'lar var. Körülü bir de tavuklusu. Fiyatı ise 4 lira 75 kuruş bir fiyatı var. 60 miligram. Toblerone markasının ballı bademli nugalı çikolataları var. 100 gram. Fiyatı ise 14 TL. Bir bu çeşidi var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ve bundan var. Bir de şöyle sarı olanından var. Şöyle bir göstereyim. Böyle bakınız. Fiyatları ise 14 TL bir fiyatı var. Milk markasının çikolatalı barları var. Pardon, karıştırdım. Çilekli oluyor bu. Fiyatı ise 5 lira bir fiyatı var. Burada da sütlü çikolatalı Milka markasının çikolataları var. Bunun fiyatı ise 9 lira bir fiyatı var. Bir göstereyim sizler için. Milka markasının Oreo bisküvili çikolatalısı var. Fiyatı ise 10 TL bir fiyatı var. Milka markasının beyaz çikolatası var. 80 miligram, fiyatı ise 10 TL bir fiyatı var. Bir diğerinin ise Milka markasının çikolatalı böyle drajeleri var. Küçük küçük böyle bonibon. Fiyatı ise 9 TL bir fiyatı var. Burada da şöyle karışık lollipoplar var. Şöyle Kent markasının fiyatı ise 6 lira bir fiyatı var. Milka markasının çikolata sandviç bisküvileri var. 260 miligram, fiyatı ise 18 lira bir fiyatı var. Kent markasının yumuşak şekerleri var. Ekşi ve tatlı olan, ekşi tatlı. Şöyle aynıymış galiba hepsi. Evet. Önce ekşi sonra tatlı. Fiyatı ise 4,5 TL bir fiyatı var. Bir diğer ürün ise şöyle Nescafe'nin karamelli 3 bir arada onlu. Fiyatı ise 10 TL. Yeni çıkmış bu. Yeni bir ürün. For elma meyve çayı diyor. 20 adet var içinde. Fiyatı ise 8 lira bir fiyatı var. Bir de şöyle papatyalısı var. Bir de narlısı var. Şöyle bir göstereyim üçlüsünü. Şöyle bir göstereyim sizler için. Tofita markasının, Kent markasının Tofita çilek aromalı yumuşak şekerleri var. 2 lira. Böyle göstereyim sizlere. Milka markasının çikolatalı bisküvisi var. 200 miligram, fiyatı ise 17 lira bir fiyatı var. Bakınız böyle.
Oreo markasının kakaolu bisküvileri var. Bunların fiyatı ise 10 lira bir fiyatı var. 96 gram. Şöyle bir Oreo markasının kremalı bisküvisi var. 220 miligram. Onun fiyatı ise 17 lira bir fiyatı var. Dost markasının bir de böyle organik sütleri var. 1 litrelik. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar böyle bakınız. Bir diğer ürün ise şöyle Dost Plus multivitamin sütü var. Onun da fiyatı ise 9 lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim onu da sizler için. Vitaminli. Şöyle bir bakınız. Bir diğer ürün ise şöyle Dost sütleri var. Yağsız. Bu da light oluyor. Fiyatı ise 6 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Böyle 1 litrelik süt oluyor. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuş oldu. Süt ürünleri baya baya vardı bugün. Gayet dolu dolu bu hafta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.